otuz bir Mart seçimlerinin ardından pazartesi günü ilk toplantısını gerçekleştiren Elazığ Belediye Meclisi ilk oturumda meclis başkan vekilleri ve komisyon üyelerinin seçimlerini yapmıştı. Belediye Meclisi toplantıları ikinci oturumuyla devam etti.
Saygıdeğer meclis üyesi arkadaşlarımız, hepinizi sevgi, saygı, muhabbetlerimle selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Dün görüşemediğimiz maddeleri görüşmek için bugün toplanmış bulunmaktayız.
Toplantıda İmar ve İsim Tespit Komisyonu'na gönderilecek olan gündem maddeleri görüşülerek karara bağlandı.
Kabul edenler, kabul etmeyenler yine oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Toplantının son gündem maddesini ise belediyenin bir Ocak iki bin on sekiz ile otuz bir Aralık tarihleri arasındaki çalışmalarını kapsayan faaliyet raporları görüşüldü. Faaliyet raporu görüşüldüğü sırada Meclis Başkanlığı'nı Başkan Vekili Aydın Kara yürüttü.
sıfır bir sıfır bir iki bin on sekiz otuz bir otuz bir on iki iki bin on sekiz tarihleri arasındaki belediyemizin çalışmalarını içeren faaliyet raporunun görüşülmesi.
Prosedür gereği ben birinci başkan vekiline yerimi devrediyorum.
Değerli meclis üyelerimiz, gündemin sekizinci maddesi. Gökhan okursan ondan sonra gereğini yapalım.
Gündem maddesiyle ilgili M H P'li Meclis Grup Başkanı Behçet Susmaz söz aldı ve raporun aceleyle hazırlandığını savundu.
Muhatabımız Sayın Başkan ve Sayın Meclis değil, daha geçmiş dönemle ilgili bir rapor olduğu için ben aslında pek söz almak da istememiştim, konuşmak da istemiyordum ama bu akşam raporu inceledim. Raporla ilgili sizler de bilemiyorum incelediniz mi? Raporda çok özür dilerim, affınıza sığınarak söylüyorum. Çok saçma sapan, belediyemize yakışmayan, Elazığ Belediyesi'nin karakteristik yapısına, büyüklüğüne yakışmayan çok alelacele hazırlanmış bir raporla karşılaştığım için söz almak ihtiyacı hissettim. Tabii gönül arzu ederdi ki bu raporu hazırlayanlar, muhataplarımız burada olsalar ve bizim tenkitlerimize cevap verebilseler diye düşünüyorum ama en azından meclisimizin rapor hakkında bilgi sahibi olması ve bundan sonra aynı hataların tekerrür etmemesi açısından bazı konuları özet olarak sizlere arz etmek istiyorum.
Kentsel dönüşüme de değinen Susmaz, faaliyet raporunda yer alan fakat yapılamayan projeleri sıraladı.
Kentsel dönüşüm konusu geçen günkü konu, konuşmamda da arz ettim sizlere. De, değerli arkadaşlar, kentsel dönüşümde raporda bir takım mahallelerin kentsel dönüşüm planına alınması ve inşaatlarının yapılması ifade edilmesine rağmen maalesef hiçbir çalışma yapılmamış. Bu konuda en ufak bir adım atılmamıştır. Elazığ birinci derece deprem bölgesinde olmasına rağmen.
altmış iki bin üç yüz metrekarelik bir alanın şehir parkı olarak hizmete açılması yine beş yıllık planda var. Bu neresi oluyor? Vilayet binası da dahil olmak üzere yeni yapılan vilayet binası ta ormana kadar olan o bölge boşaltılacak. Kurumlar efendim başka yere taşınacak. Hatta bu konuda Sayın Başkan, dönemin başkanı bu konuda girişimler yapıldığını ve söz aldığını da söylemişti. Oralar boşaltılacak, orada büyük bir şehir parkı yapılacak. altmış iki bin beş yüz metrekarelik bir altmış iki dönümlük bir alan. Bu konuda da malumunuz hiçbir çalışma yapılmadı. Değerli arkadaşlar, bu raporda belediyenin ne kadar borcu olduğuna dair bir cümle yok. Bulamadım ben. on kere devrettim böyle satır satır yok. Borç ne var mı yok mu ne kadar o da belli. Bu raporda yok. EBOAŞ belediyenin sırtından belediyenin sırtından sefa süren insanların ortak olarak bulundukları bir nevi kaptı kaçtı şirketi. Niye? Değerli arkadaşlar, bakın EBOAŞ'a Kültür Park bedava verildi. Oradaki bütün tesisler bedava. Orayı ihale etseydi belediye, belediye bir sürü gelir olurdu.
Daha sonra ise AK Partili meclis üyesi Mehmet Tügen söz aldı. Dönemin muhatabının olmadan Susmaz'ın eleştirilerde bulunmasını kendisine yakıştıramadığını söyledi.
E, doğrusu ben konuşmak istemiyordum ama e, Behçet Bey bu şehirde iki dönem belediye başkanlığı yapmış, güzel hizmetler etmiş. Beş yılda kendisiyle beraber bu çatı altında çalıştık. Kendisinden de çok istifade ettiğimi ifade etmek isterim. Bugün üzerinde görüştüğümüz bir bir iki bin on sekiz otuz bir on iki iki bin on sekiz tarihleri arasında belediyemizin çalışmalarını içeren faaliyet raporunu görüşüyoruz. Doğrusu iki bin on dört yılında e, Mücahit Bey geldiğinde yine bu rapor vardı. Hiç görüşmeden, çünkü muhatap yok burada. E, oyladık, usulen kaldırdık. Ama Behçet Bey'in şu anda söylediğini beş yıl boyunca e, her yıl e, aynı tenkitleri yaptı. Dönemin belediye başkanı Sayın Mücahit Yanılmaz da kendilerine cevap verdiler. Şimdi e, Behçet Bey Ebuaş birilerinin sefa sürdüğü bir yer oldu. Kendisine hiç yakıştıramadım. Orası tüzel bir e, şirket. E, gelir giderleri kayıt altında. Kültür Parkı, Fethi Sekin Parkı'nı biz bu belediye meclisinde aynı sermaye ile yine burada yanılmıyorsam e, oy birliğiyle ya da oy çokluğuyla vermiştik belediyemizin bir şirketi.
EBOAŞ'ın ticari, EBOAŞ bir ticari şirket dedik. Faaliyet raporunda e, olması kanunen mümkün değil. Çünkü biz oranın denetim komisyonunda e, sizin döneminizde gerek Fahri Bey, gerek Osman Dilek Bey inatla, ısrarla biz EBOAŞ'ın belgelerini incelemek istiyoruz dediklerinde kanun buna cevaz vermiyor. Behçet Bey, siz bunu biliyor olmanız lazım doğrusu. Ben burada muhatabı olmayan bir konuyu burada tenkit ederek, eleştirerek doğrusu meclisin saygınlığına gölge düşüreceğiz. Çünkü bu iş, bu işin muhatabı dönemin belediye başkanı Mücahit Yanılmaz bugün aramızda yok. Cevap verme şansı da yok.
Konuşmaların ardından faaliyet raporu oylamaya sunuldu ve oy çokluğu ile mecliste kabul edildi.
sıfır bir sıfır bir iki bin on sekiz otuz bir on iki iki bin on sekiz tarihleri arasındaki belediyemizin çalışmalarını içeren faaliyet raporunun yeterliliğini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, çekimser kalanlar oy çokluğuyla oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Oylama sonunda başkanlık koltuğuna yeniden oturan Başkan Şahin Şerifoğulları, Tügen'in sözlerine katıldığını ifade ederek Yanılmaz'ı savundu. Başkan Yanılmaz'a çalışmalarından dolayı teşekkür etti. Şerifoğulları ayrıca belediyenin borçlarını denetçilerin denetiminin ardından açıklayacaklarını söyledi.
Tabii Behçet Bey, Mehmet Bey'in de ifade ettiği gibi tecrübeli belediye başkanlığı yapmış, iki dönemdir meclis üyeliği yapan değerli bir büyüğümüz. Ama konuşmasının başında ifade ettiği gibi muhatapları burada olmadığından dolayı yani bu konuşmanın yapılmasının ne kadar doğru olduğunu sizlere sormak istiyoruz. Yapılan beş yıllık stratejik plan başkanımızın, belediye başkanımızın Mücahit Yanılmaz'ın seçim beyannamesinin kitaplaştırılmış hali. Eksikler vardır, fazlalar vardır. Eksikler anlattığınız gibi altyapıda eksikler vardır. İşte çalışılma yapılmış. Şu anda İlbank Genel Müdürlüğü'nde projesi hazır. Finans kaynağının oluşturulması noktasında çalışmalar devam ediliyor. Şorşor Deresi biliyorsunuz hem D S İ Genel Müdürlüğü'nün uhdesinde olan kısım yapılmış. Aynı zamanda İlbank tarafı uhdesinde olan kısım yapılmış. Sadece belediye uhdesinde olan rekreasyon alanların yapılmasıyla ilgili çalışma şu anda yapılmamış. Onu da bizim seçim beyannamemizin arasında var. Bu da stratejik planımızın arasında olacak. Tabii vermiş olduğunuz bilgiler, kanalizasyonun direkt Şorşor'a bağlanması, onun daha sonraki süreçte ciddi manada sıkıntı yaratacağıyla ilgili konuları, hususları biz teknik ekibimize, birimimize sorarız. Varsa böyle bir sıkıntı, önlemini alabileceğimiz bir çalışma yapabilirsek hızlı bir şekilde yaparız.
E, fazla kısımlar Mücahit Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Bütün şehir mantığıyla çalışmış. E, Baskil'e de hizmet etmiş, Palu'ya da hizmet etmiş. E, bu konuda çok eleştirmeyelim başkanım, takdir edelim. E, borç noktasında biz ilk gün ne söylüyorsak beş yıl sonra da aynı şeyi söyleyeceğiz. Bugün İmar Komisyonu'na sevk edilecek maddelerin sağlamlaştırılabilmesi noktasında, aynı zamanda Hukuk Komisyonu'na sevk edilmesi noktasında aynı hassasiyeti biz düşündük. Zaten e, arkadaşlarımız da metne yazmıştı. Sizler sağ olun hatırlattınız. Bizler de aynı şekilde düşünmüştük. Bu çalışma prensibimiz bu şekilde gidecek. En az hata yaparak gideceğiz. Kasıtlı hata yapmayacağız Allah'ın izniyle. Bizler hata yaptığımızda sizler uyaracaksınız. Bizim meclis grubumuz AK Parti grubu uyaracak, İyi Parti uyaracak. Doğruları hep birlikte alkışlayacağız. Yanlışları hep birlikte tenkit edeceğiz. Çalışma felsefemiz bu şekilde olacak. İnşallah bağımsız denetim firmaları şu anda hem Elazığ Belediyesi'nin hem de e, EBOAŞ şirketinin borçlarıyla ilgili çalışma yapıyor. Borçlar kesinleştikten sonra, imza altına aldıktan sonra da sizlerle paylaşmaktan bir sakınca görmeyeceğiz.
Şerifoğulları açıklamasının ardından İyi Parti'nin Elazığ Belediyesi'nin borçları ile ilgili önergesini okudu.
Ee, İyi Parti'nin sunmuş olduğu bir önerge var. Elazığ Belediye Başkanlığı'na görevi devraldığınız gün itibariyle belediyemizin ve belediyemize bağlı bulunan şirketlerin kısa ve uzun vadeli borç durumunu meclisimizin bilgilerine sunulmasını, eğer bu konuda herhangi bir çalışma var ise çalışma sonucunda meclisimizin bilgilendirmesini arz ediyoruz. Biraz önce hem Behçet Bey'in ifadesi hem benim ifadem. Ee, şu anda çalışma yapılıyor. Çalışma bitmedi. Bittikten sonra hem meclisimizle paylaşacağız hem Elazığ kamuoyuyla da paylaşacağız. Bu konuda rahat olun.
Toplantı bir sonraki ayın toplantı tarihinin ve saatinin belirlenmesinin ardından sona erdi.